İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla, yaratılanı severiz, yaradandan ötürü şiarıyla insan sevgisini yüreğinizde hep yaşatmalısınız. Lakin insanımıza, özellikle de mazlumlara, savunmasız çocuklarımızın, kadınlarımızın namusuna ve canlarına kasteden caniliği ortadan kaldıracak da yine sizlersiniz. Kıymetli Alperen kardeşlerim, bakın Türkiye'de son yıllarda özellikle çocuklarımıza karşı çok cani ve sapıkça cinayetler işleniyor. Aynı şey kadınlarımıza ve kızlarımıza da yapılıyor. Son olarak Müslüme evladımızın başına gelenler hepimizin yüreğini dağladı, canını yaktı ve ciğerlerini parçaladı. Şehit kanlarıyla sulanmış bu aziz vatanda bu kansızlar ne zaman oldu da ortaya çıktı? Gerçekten bunu anlayamıyorum. Şimdi her kadın cinayetinde ya da istismar edilmiş çocuk cinayetinde biz ne duyuyoruz? Hak ettiği cezayı alacak. Nedir hak ettiği ceza? Müebbet hapis. Yeter mi? Yetmez. Böyle suçlarda müebbet ya da ömür boyu müebbet hapis bizi şahsen tatmin etmiyor. Aileleri de etmiyor. Hak da adalet de yerine gelmiyoruz. Biz Türk'üz ve Müslümanız. Kısasa kısas istiyoruz. Evet. Biz bunu söyleyince diyorlar ki Büyük Birlik Partisi Alperenler idam istiyor. Evet istiyoruz. Lakin biz her suç için idam gelsin demiyoruz. Biz sadece iki suç için. Bir, işte Müslüme evladımız gibi ya da Başak Cengiz kızımız gibi genç kızlarımızı, körpe evlatlarımızı kansızca, hayasızca, ahlaksızca, canice katleden sapıklar için istiyoruz. İkincisi de bizzat kurşunu sıkıp bombayı patlatan askerlerimiz, Mehmetçiklerimiz, polislerimiz ve öğretmenlerimizi öldüren vatan haini, katil sürüsü teröristler için istiyoruz.